iki bin yirmi dördün Trendyol Süper Lig'deki ilk mücadelesi başlıyor Gaziantep'te. Yılın ilk maçı Süper Lig'de başladı. Papic Lobodji, Jevtovic. Jevtovic aradan bıraktı. Draguş geldi. Mitchell orada uzaklardan sert bir şut. Alparslan'dan sekti. Mustafa geldi, aldı topu. Mustafa yerden orta. Draguş gol! Top ağlarda gol! Bu hafta da atıyor Deniz Draguş. Gaziantep Futbol Kulübü bir sıfır önde. Kanattan geldi. Gaziantep Futbol Kulübü Draguş'la iki bin yirmi üçün son maçında olduğu gibi iki bin yirmi dördün ilk maçında da yine gol geldi. Deniz Draguş. Fredrik Mitchö. Mitchö'den Emre'ye pas. Emre Taşdemir. Emre ortayı yaptı. Arkaya doğru sekti top. Mbakata, Halil yerde kaldı. Karar devam. Kalenin önünde Halil kollarını kaldırdı. Geride Alpaslan. Alpaslan'dan Halil'e çok klas pas. Halil döndü. Halil vuruyor. Kaleci Nita. Nita. Kafayla araya giren Mustafa. Sakatlık var Nita. Florin Nita yerde. İşte az önce yaşananlar. Halil'in kontrolü, dönüşü, vuruş anında Nita'nın kurtarışı. O gün ceza sahasına doğru gönderdi. Arda indirdi. Jevtovic. Jevtovic bıraktı. Şimdi kontrol. Şut! Direkten geri geldi. Direkten geri geldi. Draguş. Jevtovic. O gün Maxim geliyor. Draguş içeride. Alexandru Maxim çekti topu, yerde kaldı. Karar devam. O gün sert durdu. Gol! Harika bir gol. Süper bir gol. Çok sert vurdu. O gün takım arkadaşları o günün yanında. O gün tüm arkadaşlar ona sarılıyor. Duygusal anlar yaşadığı anda gol attı. Dizleri üzerine çöktü. Göğü gösterdi. Ardından takım arkadaşları onu yalnız bırakmadı. Hızla geldiler, sarıldılar. Sequeira gönderdiği yerde Halil Akbunar var. Halil çalımı attı, kurtardı Jevtovic'ten. Halil bir çalım daha. Halil gidiyor. Ceza sahasına girdi. Halil Akbunar bıraktı Kapel'e. Kapel yerden dışarıya. Leandro Capel'le gole yaklaştı. Siltaş Yapı Pendikspor. İtirazlar da var.
Kapel. Halil'in getirdiği top. Halil burada pası verdi. Kapel istediği vuruşu gerçekleştiremedi. Leandro Kapel. Bir değerlendirme var ve ardından o değerlendirme incelemeye dönüşüyor. Pozisyon bu. Leandro Kapel ve Papi Djilobodji. Çağdaş Altay izledi. Penaltı diyor. Penaltı. Sarı kart Papi Djilobodji. Pendikspor penaltı kazanıyor Gaziantep'te. İşaret geldi. Erdem geliyor, vuruyor ve gol! Erdem Özgenç. Bu sezon ilk gol Trendyol Süper Lig'de. Skor iki bir oldu. Erdem Özgenç. Gökcan Kaya'yla geliyor Pendikspor. Gökcan ceza sahasına Erencan. Erencan, Erencan dokundu. Gol! Erencan yardımcı. Asist Gökcan, gol Erencan. Gaziantep'te iki sıfırdan gelerek beraberliği yakalıyor Siltaş Yapı Pendikspor. Erencan yardımcı. Mbakata kesti Gökcan. Uzun bir top gönderdi Halil'e doğru. Halil Akbunar. Halil. Arda. Halil kurtardı. Halil ceza sahasında. Halil aşırtıyor. Son anda Papi Djilobodji. Kaptan Djilobodji çizgide müdahale. Maç bitti. Maç sonunda kazanan yok. Tam dört gol var. Skor iki iki.